Aha açtı. Kimmiş annesinin bebeği? Anne geldi. Tamam dur. Gireyim ben. Tamam. Tamam Ares.
Bu eteğini soyacak bu.
Tamam Ares, bak sana mama kaldım. Bak mama kaldım sana. Tamam mı oğlum?
Gelir daha anne, gelir daha.
Oğlum lütfen ya, Allah Allah. Tamam. Tamam anneciğim.
Buradan.
Tamam.
Ama
Gel. Tamam seveceğim, düzgün seveceğim. Dur. Dur, düzgün seveceğim.
seviniyor geldi diye.
Düzgün seveceğim. Hop. Hop otur. Otur da seveyim, otur.
Yarası iyi olmuş değil mi?
Aşkım benim. Yok, ısırmaz o annesine.
O seviniyor, seviniyor Pelin geldi diye.
Gel. Buradan geç. Aa, düşeceğim.
Çık bu tarafa, geç bu tarafa.
Gel. Hop. Otur.
Bir de bana bakıyor ha. Benim bakınca bakıyor, bir de bana bakıyor. Ben ne yapayım diyor, bak hele.
Yoruldu. Ya tamam tamam, hala sakinleşmedi ya. Tamam. Aa, ayakkabılarımı sökecek ha.
Elin ayağını öpün diyor, beni bunlardan kurtar diyor sen, ayak mı?
He, fark ettim.
<laughs> Ben...
Tamam tamam.